Heromaster'dan selamlar. Bugün iki bin on iki model bir dört turbo benzinli ve Alfa Romeo Giulietta ile beraberiz. Araç servisimize tekleme problemiyle geldi. Yaptığımız kontrollerde ve incelemelerde bujilerinin, e, eskimiş olduğunu farkına vardık. Yenisiyle değişimlerine gideceğiz. Bobinlerimizde bir problem yok. Elektrik akışı var. Enjektörlerimizde ve enjeksiyon sistemlerimizde de problem yok. Gayet iyi. Dördüncü piston gözümüzde sadece basınç yok, kompresyon basıncı yok. yüzde doksan ihtimalle sibop umuyoruz yani. Piston sekmanları da olabilir. Sizinle beraber tekrar basınç testlerimizi yapalım. Basalım usta marşa. Gayet güzel bir basıncımız var birinci pistonda. Basalım usta marşa. Burada da az ama güzel bir basıncımız var. Basalım usta marşa. Burada da az ama güzel. Son pistona geldiğimizde basalım usta. Gördüğünüz gibi herhangi bir basınç veya hareketlilik yok. Araçta bu araçta tüp olmamasına rağmen, e, sibopları yanmış. E, kilometreden ve hararetten kaynaklı yüksek ihtimalle söküp göreceğiz. Müşterimize geçmiş olsun. Sağlıcakla kalın.